Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Ethereum analiz edeceğiz. Makro ve mikro vadede güncel fiyat hareketlerini ve potansiyellerini sizlerle birlikte analiz edeceğiz. Ama öncelikle şunu bilmek lazım. Özellikle şu an için haber silsilesine baktığımız zaman şunu net bir şekilde görüyoruz ki dünyadaki risk iştahı düşmekte. Evet, altı Kasım'dan bu yana ciddi bir rally olmuştu A B D seçimleri doğrultusunda ki bunun en başrolü de Donald Trump'tı. Seçildikten sonra özellikle seçim sürecinde daha seçilmeden önce kripto piyasasına dair vaatleriyle birlikte piyasaya heyecan getirmişti. Seçildikten sonra da piyasanın bütününe yayılmış ciddi bir primlenme hareketi gördük. Ama daha sonrasında bir sessizlik hakim oldu ve Trump yirmi Ocak'ta göreve başladıktan sonra ise dünyada risk iştahının daha da fazla düştüğünü gördük ve özellikle bu hareketle birlikte dediğimiz gibi küresel risk iştahı yüksek yatırım enstrümanlarından da bir para çıkışı ortaya çıktı. Şimdi buna da gelmeden önce yirmi Ocak'ta göreve daha başlamadan birkaç gün önce Trump zaten piyasaya en büyük zararı şöyle vurdu. Kendi meme tokenini Solana ağında kendi meme tokenini çıkararak aslında piyasadaki birçok likiditeyi, fon akışını kendi tokenine entegre etti. Bu da kendi tokeni dışındaki diğer enstrümanlardan ciddi bir para çıkışı olmasına sebep oldu. Bu yüzden de o enstrümanlarda ciddi fiyat düşüşleri yaşandı. Bu da esasen piyasanın negatif olarak etki-, etkilendiği önemli bir unsurdu. Peki daha sonrasında neler oldu? Yine piyasanın bütününü kötü olarak etkileyen, e zaten buraya gelene kadar yine Fed'in politikaları vardı ki Fed'in politikaları da iki bin yirmi beşe dair faiz indirim beklentisinin düşmesi de Trump'la doğru orantılı bir şeydi ki bunu zaten bugün net bir şekilde görüyoruz. Çünkü Trump göreve başlar başlamaz özellikle bu hafta üç Şubat'ta baktığım zaman zaten piyasanın bütününde ciddi düşüşler oldu. Bunun da temel sebebi dünyada artık ticaret savaşlarının resmen başlamasıydı. Geçtiğimiz hafta cumartesi günü Trump özellikle baktığımız zaman Çin'e artı yüzde on, Meksika'ya ve Kanada'ya yüzde yirmi beş gümrük tarifesi uyguladı. Tabii ki daha sonrasında Meksika ve Kanada'ya yapılan gümrük vergileri otuz günlük askıya alındı. Kendi devlet başkanları arasındaki görüşmeye nazaran askıya alındı. Ama Çin'e tabii ki koyulan gümrük tarifesi artı yüzde on o hala askıya alınmadı. Bu da demek oluyor ki resmen artık ticaret savaşları tekrardan başladı. Sadece bunlarla sınırlı kal-, kalmıyor aslında Trump'ın politikaları. Baktığımız zaman Grönland ve Panama kanalı üzerinden hala dünyadaki o riskleri arttırmakta, gerginliği arttırmakta. E bu da tabii ki Finansal piyasalarda bir belirsizlik, bir tedirginlik oluşturmakta. Bütün bunlardan kaynaklı da dediğimiz gibi özellikle küresel ölçekli risk iştahı yüksek yatırım enstrümanlarında ciddi bir şekilde satış dalgası oluşuyor. Yani Trump nasıl ki seçim sürecinden seçildikten sonraki bir aya kadar piyasayı, kripto piyasasını olumlu etkilediyse, daha sonrasında ise yani yirmi Ocak'ta göreve başlamadan bir hafta öncesinden bugüne kadarsa piyasayı negatif yönde etkilediğini rahatlıkla itiraf edebilir, analiz edebiliriz. Şu anki durumda benzer şekilde Ethereum'un teknik görüntüsüne geçecek olursak burada bizim zaten makro anlamda her zaman belirttiğimiz bir setup vardı. Haftalık bazda da özellikle net bir şekilde gördüğümüz dört bin sekiz yüz altmış sekiz dolar zirvesi vardı. A T'si vardı Ethereum'un. Bu zirve hareketinden sonra yaptığı tepe hareketleri daha alçakta kaldı. Alıcılar daha kuvvetsiz olduğunu gösteren daha düşük tepeler ortaya çıktı. Ve haliyle bu tepeleri birleştirdiğimiz takdirde ise Ethereum'da makro vadede bir düşen trend elde ediyorduk. Ama aynı şekilde Ethereum'da yine makro vadede yükselen dipler de söz konusuydu. Ve bu yükselen dipleri birleştirdiğimizde ise makro vadede yine yükselen bir trendimiz söz konusuydu. Ve fiyatın bu iki güçlü trend arasında ki gücünü vadelerinden aldığımız, aldığını belirtmiştik. iki bin yirmi bir Kasım ayı düşen trendin başlangıcı ve iki bin yirmi Mart ayı da yükselen trendinin başlangıcı, bu iki güçlü trend arasında fiyatın sıkıştığını göstermiştik. Belirtmiştik ve önemli bulmuştuk. Bu iki trendten hangisinin kırılması yukarıdaki düşen trend ihlal edildiği takdirde, ki aslında ihlal edilmişti iki bin yirmi dördün Kasım ayının üçüncü haftasında ama bu sadece fake olarak kaldı. O zaman momentumun o tarafa doğru kayacağını özellikle vurgulamıştık. Bir başka vurguladığımız önemli olay da şuydu. Bu sıkışma içerisinde, çünkü bu sıkışma güçlü iki trend arasında vadeleri, vadesinden aldığını söyledik gücünün ve geniş çaplı bir sıkışmaydı. Bu sıkışma içerisinde de mikro trendler vardı. Mikro düşen trendler ve mikro yükselen trendlerin varlığı söz konusuydu. Bunu da özellikle vurgulamıştık çünkü biraz sonra o konuya geleceğiz. Bu üç Şubat'ta yaşanan derin düşüş tekrardan taleple oradan karşılaştı çünkü noktasal bir vaziyette. Biraz sonra günlük bazlı grafikte bunu net bir şekilde göreceğiz. Yani Ethereum'da makro vadedeki setup'ın ana özelliği düşen trendi ve yükselen trendi arasında fiyatın sıkışma içerisinde olduğu. Özellikle bizim vurguladığımız dört bin dolar seviyesi vardı. Bu seviye yukarı yönlü ihlal edildiği takdirde Ethereum'da bir boğa yaşanacaktı. Ama bu seviye üzerinde haftalık kapanışın hiçbir zaman gelmediğini gördük ve o bölgeden satışların tekrardan kuvvetlendiğini de net bir şekilde görmüş olduk. Şimdi günlük bazlı grafiğe geçecek olursak daha net bir şekilde, ki az önce ifade ettiğim Mikro vadedeki trendler bu sıkışma içerisindeki. Bildiğimiz üzere Ethereum yine dört bin dolar tepe hareketinden iki bin yirmi dördün Mayıs ayında bu dört bin dolar tepe hareketi vardı ve daha sonrasında iki bin dolarlara, iki bin yüz dolarlara kadar yazın düştüğünü gördük. Ama buradaki trende baktığımız zaman bu düşüşün bir trendi vardı, bir düşüş trendi vardı, mikro vadede bir düşüş trendi ve daha sonrasında yedi Kasım seansında hacimli ve gövdeli bir şekilde bu düşüş trendi ihlal edildi, ortalamalar ihlal edildi ve daha sonra makro vadede dört bin dolarlara kadar bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Evet, arada düzeltmeleri oldu. Kar realizasyon satışları gerçekleşti. Ama burada neticede altı Kasım seansı itibariyle başlayan yükseliş hareketi iki bin yüz dolarlardan, iki bin yedi yüz dolarlardan pardon dört bin dolarlara kadar sürdü. Ve dört bin dolarlardan sonra bu yükseliş trendinin bittiğini gördük. Artık daha derin düzeltmelere sebebiyet verdiğini gördük. Şimdi neden bu trendi, bu mikro trendten bahsediyorum? Çünkü Ethereum'un bu dört bin dolar hareketinden sonra yaptığı bir oluşum vardı. Alçalan bir kama oluşumu söz konusuydu. Bu kamanın baktığımız zaman üç Şubat tarihinde ihlal edildiğini gördük ve fiyatın iki bin yüz elli dolarlara kadar geri çekildiğini, ciddi bir marjla satış baskısına maruz kaldığını gördük. Ama burada önemli bir fitilimiz var aslında baktığımız zaman. Kırdığı bu düşen trendinden tekrardan taleple karşılaştı. Bu önemli. Şimdi burada böyle bir retest olur mu? Tabii ki böyle bir retest olmaz. Sadece bu mikro trendi bu kadar vurgulamamın amacı geçtiğimiz Şubat'taki, üç Şubat'taki bu fitilin en dip noktası iki bin yüz kırk dolarlar. Burasıyla kesişim halinde vadesellikten kaynaklı. Bunu belirtmek istedim. Şimdi dört bin dolarlardaki harekete tekrar bakacak olursak dört bin dolar tepe hareketinden sonra dört bin seksen beş dolar tepe hareketinden sonra fiyatta artık derin bir düzeltme başladı. Düzeltme de bizim net bir şekilde gördüğümüz üzere bir düşen trendimiz vardı ve aynı şekilde düşen trende paralel bir vaziyette ama vade geçtikçe sıkılaşma eğilimini sürdüren paralel bir de trendimiz vardı aşağıda ve fiyat buradan taleple karşılaşıyordu. Şimdi buradan taleple karşılaşması şöyle. Buradaki oluşum içerisinde kısa mikro bir tepki yükselişine sebep oluyordu. Alttaki paralel çizgi. Düşen trendin paraleli olarak konumlanmış trendimiz. Düşen trendimiz zaten gördüğümüz üzere yeni düşük tepelere mahal vermekte ki bu çizgi de yükselen bir trend olmadığı için yeni düşük diplere mahal vermekte ve bu formasyonun teknik anlatımı da bu şekildeydi. Ama üç Şubat tarihinde burası aslında aşağı yönlü sert bir şekilde kırıldı. Ama günlük kapanış iki bin sekiz yüz yetmiş dört dolarların üzerinde oldu ve burası gün içindeki fitil hareketi olarak kaldı. Kapanış burada gerçekleşmedi. Ama dört Şubat'taki hemen ertesi seansta tekrardan bu seviye kırıldı. Bu seviyenin kırılması demek buradaki nizami formasyonun, yani alçalan diplerin daha da parabolikleşmesi anlamına gelir. Bu nizamiliğinin bozulmasının sebebi dediğimiz gibi her zaman aslında bu oluşum içerisinde her daim taleple karşılaştığı trend çizgisinin aşağı yönlü ihlali ve kırılması. Bu yüzden bu nizamiliğinin bozulması söz konusu. dört Şubat seansında bu trend aşağı yönlü ihlal ediliyor ve daha sonrasındaki beş Şubat'ta ise bir onay görüntüsü söz konusu oluyor. Yani kırdığı bu trend çizgisinden onayını alıyor ve buradan tekrardan satışla karşılaşıyor ki zaten o günden bugüne baktığımız zaman Ethereum'da hala satış dalgasının sürdüğünü görüyoruz. Şimdi mikro vadede durumun olumsuz olduğunu net bir şekilde belirtebiliriz. Burada öne çıkan ilk talep bölgesi iki bin dört yüz dolarlar olacaktır. O da piyasanın önem atfetmesinden dolayı. Piyasanın önem atfetmesi ne demek? Piyasanın fiyatın bu seviyeyi gerek destek gerek direnç olarak kullanması ki Ağustos'tan Kasım ayının başına kadar ki bu konsolidasyon süreci içerisinin alt bandı iki bin dört yüz dolarlar zaten. Bu yüzden mikro vadede Ethereum'da karşımıza çıkacak ilk talep noktası, ilk destek noktası iki bin dört yüz dolarlar olacaktır. Peki direnç noktası olarak yukarı yönlü bir senaryo için kırılması ve ihlal edilmesi gereken ana noktalar, ana seviyeler neresi? İlk olarak iki bin dokuz yüz dolarlar ve üç bin dolarlar bizim için çok kritik bir öneme sahip. Çünkü burası hem yatay seviye olarak artık önemli. Burası da kırılmadan önce bizim bir talep bölgemizdi. Çünkü bu yatay seviye aynı şekilde gerek destek gerek direnç olarak kullanılması bakımından, temas sayısı bakımından önemli bir seviyeydi. Aynı şekilde iki yüz günlük ortalamanın da vadesellikten kaynaklı kesim halinde olduğu bir seviyeydi. Bu yüzden üç bin dolarlar seviyesi bizim karşımıza çıkan ilk direnç seviyesi. Ve hemen yüz dolar üzerinde üç bin yüz dolarlar ise bizim dört bin seksen beş dolarlardan itibaren oluşturduğumuz Ethereum'un sahip olduğu düşüş trendinin bulunduğu bölge. Yani üç bin dolar ve üç bin yüz dolar üzerinde bir günlük kapanış geldiği takdirde Ethereum'da tekrardan bir yükseliş hareketinin gelmesi, talebin ucuzlaması ve fiyatın pahalılaşması eşliğinde ihtimaller dahilinde olabilir. Ki böyle bir senaryoda karşımıza üç bin üç yüz kırk beş dolar ve daha sonrasında tekrardan bizim ana düşen trendimiz olan üç bin yedi yüz kırk dolar ki bu vadesellikten kaynaklı düşen bir seviye. Geçtiğimiz aylarda daha yüksek rakamlar söylüyorduk çünkü vadesellikten kaynaklı bir düşüş trendi olduğu için daha yukarı seviyeleri tekabül ediyordu. Şu an için üç bin yedi yüz elli dolarları temsil etmekte ama Ethereum'da kırılması gereken ve üzerinde bir boğanın yaşanabilmesi için ihlal edilmesi ve kapanış alınması gereken temel seviye dört bin on dört dolarlar ki bunu dört bin dolar olarak da belirtebiliriz.
Ethereum ne zaman dört bin dolar üzerinde kapanış aldığı takdirde bu iki seans, en az iki seans olması kaidesiyle ve aynı şekilde özellikle bu kapanışın haftalık bazda olması kaidesiyle Ethereum'da o zaman tekrardan zirve seviyesine doğru bir hareketin beklenebilmesi teknik analiz metodolojisine göre ihtimaller dahilinde olacaktır. Peki dört bin dolar seviyesi neden önemli? Bir kere burası da aynı şekilde doğal bir direnç noktası. Geçmişte fiyatın kullanımı bakımından gerek destek gerek direnç, yani temas sayısı bakımından. Ama aynı şekilde burası dört bin sekiz yüz altmış sekiz sekiz yüz seksen bir buçuk dolar düşünün. Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi. dört bin on dört dolar seviyeleri bu, bu, bu sebeplerden karşımıza çıkıyor ve yukarı yönlü hareketin sürdürülebilmesi için önemli bir seviye olarak bulunmakta. dört bin on dört dolar üzerinde haftalık kapanışın geldiği takdirde Ethereum'da tekrardan bir zirve hareketi ve daha sonrasında altı bin dolarlara doğru bir hareketin gelmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Bu yüzden dediğimiz gibi özellikle Trump'ın seçilmesinden yedi Kasım seansından sonra özellikle ki primlenme hareketine bizim teker teker saydığımız seviyelerden biri üç bin üç yüz kırk beş dolar, daha sonrasında üç bin dokuz yüz dolarlar düşen trendin bulunduğu bölge ve en son olarak da dört bin on dört dolarlardan bahsetmiştik ve burası ihlal edilemediği takdirde Ethereum'da ciddi bir yükseliş ve tekrardan zirve tazeleme hareketinin mümkün olamayacağını bahsetmiştik ki dört bin dolarlardan zaten gördüğümüz üzere Ethereum her daim satışta karşılaştı ve üzerinde günlük kapanış, haftalık kapanış zaten bakmıştık almamıştı. Burada günlük bazlı grafikte bile günlük bir kapanışın gelmediğini dört bin on dört dolar seviyesi üzerinde görüyoruz. Ethereum'da dört bin dolar seviyesi bu saydığım unsurlardan kaynaklı olmak üzere gayet önemli. Ve bu seviye üzerinde kapanışlarla birlikte Ethereum'da bir rally hareketinin görülmesi teknik analiz metodolojisine göre mümkün olacaktır. Bu makro vadede içinde geçerli, mikro vade içinde geçerli. Talep noktalarına tekrardan değinecek olursak şu an iki bin dört yüz ve iki bin yüz dolarlar çok kritik öneme sahip. Kısa vadede, mikro vadede şu an bunlar destek noktaları. Eğer bu bölgelerin ihlal edilmesi, aşağı yönlü kırılması durumunda ise artık karşımıza bin dokuz yüz dolarlar çıkacaktır ki burası da zaten bizim yükselen birincil makro trendimizdi. En başta haftalık bazlı göstermiştik. Burası da bizim yükselen trendimizdi ve bu bölgeden de tekrardan bir talep oluşumunun gelmesi ihtimaller dahilinde olabilir ama bu bölgenin aşağı yönlü kırılması dahilinde o zaman artık uzun vadede de Ethereum'da bir düşüş trendinin varlığını dediğimiz gibi teknik analiz metodolojisine göre rahatlıkla belirtebiliriz diyerekten analizimizin sonuna gelelim. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.